Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin on dokuz mobilde yeni bir haftaya başladık. Yeni etkinlikler geldi. Hemen kısaca bir bahsetmek istiyorum. Öncelikle etkinlik bölümüne arkadaşlar, e, El Clasico vardı biliyorsunuz bu hafta. E, hatta bir gün önce oynandı ve Barcelona, e, Real Madrid'i hezimete uğrattı. Kendi evinde üç sıfır kazandı. Yine Boxdraw'da üç tane ücretsiz açabileceğimiz bir etkinlik gelmiş. Online Challenge e, ve yine Real Madrid ve Barcelona'nın içinde bulunduğu bir tur etkinliği gelmiş arkadaşlar. Hemen buraya geçtik. E, sözleşme kısmına geldik. Temsilci kısmına yine Boxdraw'a efsaneler geldi arkadaşlar. Bu sefer farklı efsaneler var. İtalyan değil, İspanyol, e, kulüplerinin efsaneleri gelmiş. Baktığımız zaman, e, en göze çarpan tabii ki Maradona. Cruyff'u, e, daha önce bulmuştum ben zaten hatırlayacağınız üzere. E, Romario, Ronaldinho yine var. Beckham yine var. Carlos eklenmiş, e, Figo eklenmiş. Bakıyoruz aşağıya doğru efsaneler. E, Bebeto var. Yeni bir efsane eklenmiş. Bunu ben daha önce hiç görmemiştim. Julie, e, eklenmiş arkadaşlar. Ya da ben mi hatırlamıyorum bilmiyorum. Kluivert vardı zaten. Gördüğünüz gibi Boxdraw'da bu şekilde. Buradan da G P toplayıp, e, top açılımı yapacağız inşallah. Özel temsilciye geldiğimizde haftanın oyuncularından arkadaşlar yine tahmin yapmıştık hatırlayacağınız üzere bir gün önce. Onların, e, tahminlerimizin, e, bakayım beş tanesi gelmiş arkadaşlar. Dybala vardı yine tahminlerimizin içinde. E, Milik vardı. Daha sonrasında, e, Deulofeu vardı. Bakalım Castillejo vardı burada. dört, e, bir de şu Van de Beek vardı. Toplamda beş tane oyuncuyu tahmin ettik. Yine yani Paris'ten ben Mbappe'nin gelebileceğini düşünüyordum ama Verratti'yi getirmiş Konami. İlginçtir. E, kaleci olarak da Subasic gelebilir demiştik. Yine Feyenoord'un kalecisi Vermeer'i getirmiş. Haftanın oyuncuları bu şekilde. Yani değecek bir oyuncu sadece Dybala var arkadaşlar. Özellikleri çok güzel. E, bilmiyorum buradan şansımı dener miyim? Kulüp Selection Barcelona ve Arsenal geldi. İkincisi, ikisi de muhteşem. Bunların hepsinden top açılımı yapacağım. Hatta biraz sonra birer tane buradan açacağım arkadaşlar. Şimşek çakan oyunculara hemen şöyle bakalım. doksan yedi Messi otuzuncu seviyede. doksan dört Suarez, doksan iki Pique, doksan iki Coutinho, Ter Stegen doksan birlik. Rakitic'te bile herhalde şimşek çakacak arkadaşlar. Çünkü doksan overall'a kadar yükseliyor. Jordi Alba ve Dembele var seksen dokuzluk. Yani nereden baksanız yüzde yetmiş, e, şimşek çakan oyuncu gelme ihtimali var. Hemen Arsenal'e bakalım.
Zaten az çok biliyorsunuz arkadaşlar. E, doksan ikilik Aubameyang, doksanlık Mesut Özil, e, doksanlık Lacazette, yine doksanlık Leno. Herhalde bu e, Lacazette, Leno ve e, Mem-, Mesut Özil'de de şimşek çakacaktır. doksan overall oluyor çünkü. Şimdi bunlardan zaten birer tane top açacağız arkadaşlar. Eee... Buradan dediğim gibi e, top açılımı yapmaya yani değecek bir Dybala var arkadaşlar. Bilmiyorum buradan açar mıyım açmaz mıyım. E, Boxdraw'da sürekli efsane gelmeye başladı. E, kararsızım. G P biriktirip mi açsak? E, yoksa e, gelen her gelenden işte biriktirdiğimiz kadar mı açsak mantıklı olur? Ona bir karar vereceğim arkadaşlar. Belki yani bu hafta, bu şekilde her hafta gelmeye devam ederse e, belki bu hafta açmayabilirim. Sadece kazandığımız ödülleri açarım ki hani G P biriktirip toplu bir şekilde açarım. Yani fazla açtığımız zaman şansımız daha yüksek oluyor biliyorsunuz. Öncelikle e, haftanın oyuncularını düşüneceğim arkadaşlar. Değecek mi değmeyecek mi top açılımı için ama yine de çeviririm herhalde. Öncelikle Barcelona'dan bir tane çevirip Arsenal'dan bir tane daha çevirip daha sonra e, gümüş toplarımızdan açarız. Şuraya da bir Japon Ligi geldi. Japon Ligi'nin oyuncuları siyah top yok ama bu oyuncular da zaten bronz top, gümüş top. En iyisi gümüş toptur. Onlar geldi. Ne neyse bunlar zaten kimse açmaz. Japonlar kendi oyuncuları için açar herhalde sadece. Sizler de buralardan kimleri buldunuz arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Öncelikle Barcelona'dan bir tane açalım. Haydi bismillah dedik. yüz MyClub parasını ödedik. Barcelona'dan ilk topumuzu çevirelim bakalım. Şansımıza kim gelecek? E, dediğim gibi yüzde yetmiş şimşek çakma olasılığı var. Çok yüksek. Bakalım şansımıza kimi bulacağız. Haydi bakalım ilk topumuza nerede basalım? Nerede basalım? Bastım, şimşek çaktı. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Ter Stegen geldi. Ter Stegen güzeldir. Adam mıdır? Adamdır. Özellikleri muhteşem. bir seksen sekiz seksen yedi boyunda Ter Stegen geldi. Hemen şöyle özelliklerine bakmak istiyorum. Kalecilik doksan dörtten başlıyor. Yakalaması biraz düşükmüş. Uzaklaştırma ve refleksleri gayet iyi. Ter Stegen'i buluyoruz İlk topumuzda. Bakalım şimdi e, Arsenal'e geçiyorum arkadaşlar. Arsenal'den kimi bulacağız? Yani burada benim ihtiyacım olan oyuncu tabii ki Aubameyang. Yani kadromuzu biliyorsunuz zaten az çok nasıl olduğunu ve e, max seviyede bu adam uçak oluyor arkadaşlar. Yani otuzuncu seviyede bile doksan dokuza ulaşıyor hızı.
Ee, diğer özellikleri de max seviyesinde muhteşem özelliklere çıkıyor. Hemen yüz My Club parası da buradan ödeyelim bakalım arkadaşlar. Toplar dönmeye başlasın. Burada da yüzde elli işte yüzde altmış arasında şimşekli oyuncu var. Bakalım kimi bulacağız buradan. Arsenal'den nerede basalım? Hepsi siyah zaten. Bastım. Ulan şimşek çakmadı. Şansa bak ya. Şimşek çakmadı. Kim geliyor bakalım. Hector Bellerin geldi. Bu adam uçak arkadaşlar. Şeyde de gelmişti. Konsolda da e, Bellerin'i bulmuştum. Belki hatırlayanlarınız vardır. Hızı arkadaşlar doksan dörtten başlıyor. Patlama gücü doksan beş. E, Aubameyang'dan sonra uçak olan oyunculardan bir tanesi. E, buradan top açılımı yapmaya yine devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane de haftanın oyuncusundan mı denesek şansımızı? Hadi deneyelim ya. Bir tane de haftanın oyuncusundan deneyelim. yüz My Club parasını ödedik. Toplar dönsün bakalım. Sadece Dybala için buradan açılır arkadaşlar. Yani diğer oyuncular yani pek e, takımınıza güç katacak tarzda değil. Yani benim düşüncem o. Bilmiyorum, belki sizin kadronuz biraz daha hani gümüş toplar, altın toplardan oluşuyordur. O zaman güç katabilir. Şimşek çakarsa tek e, Dybala gelme olasılığı yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Dybala var bir şimşekli oyuncu. Bastım. Şimşek falan çakmadı. Hatta altın top mu geldi? Ha, siyah top geldi. Bakalım kim geliyor? Ya ulan gelen adama bak ya. Şaka gibi ya. Her neyse arkadaşlar. Ee, buradan top açılımı yapmaya devam edeceğim. Şöyle gümüş toplarımızdan birkaç tane deneyelim. Etkinlikler güzel. Ee, dediğim gibi e, Box Draw'dan şimdi her hafta gördüğümüz kadarıyla üç haftadır efsaneler geliyor. Yani e, biraz G P biriktirip top açmak mı mantıklı? Yoksa e, her gelenden işte ne kadar biriktirirsek herhalde bir hafta boyunca iki yüz elli veya üç yüz bin G P biriktirebiliyoruz en fazla. Yani her geldiği zaman işte üç yüz bin G P'lik top açılımı mı yapsak? Yoksa işte biriktirip bir milyon, bir buçuk milyon yapıp öyle mi deneksek? E, aklımda öyle bir soru işareti oldu. E, o yüzden belki bu Box Draw'dan top açmayabilirim arkadaşlar. E, ödüller var üç tane. Bir siyah topun üstünde bastım. üç tane etkinlikten ödül alıyoruz biliyorsunuz. Onları belki çeviririm arkadaşlar muhtemelen. Bastım tekrardan.
Ee, onları çeviririz. Ee, daha sonra G P ile dener miyim, denemez miyim bilmiyorum. Belki dediğim gibi yapabilirim. G P biriktirip toplu bir şekilde açmayı düşünür, düşünüyorum. Bilmiyorum. Sizler de bu konudaki yorumlarınızı yazın bakalım arkadaşlar. Yine bir siyah topun peşinden bastık. Altın top geldi. Kim geliyor bakalım. Kaleci Zoet geldi. Ekledik takımımıza. Devam ediyoruz. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Bir tane veya iki tane daha açalım. Ondan sonra videomuzu noktalandıralım. Bakalım nerede basalım, nerede basalım. Yine bir siyah topun peşinden basalım. Dönsün bakalım. Bir siyah topun peşinden bastım. Yine ortalıklarda bir şey yok. Son bir tane daha açacağım arkadaşlar. Sizler de haftanın oyuncularından kimi buldunuz? Club Selection Arsenal'den, Barcelona'dan kimleri buldunuz? Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. E, birkaç tane arkadaş yazmıştı bana daha önceki attığım videolara. Messi bulanlar vardı. Bayağı bir birkaç kişi bulmuştu Messi'yi. Gerçekten muhteşem bir oyuncu arkadaşlar Messi. Yine bir siyah topun peşinden bastım. Ortalıklarda hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, videomu noktalandırıyorum. Buradan yine top açılımları gelmeye devam edecek. Box Draw'dan da e, bir karar vereceğim arkadaşlar. E, dediğim gibi e, toplu bir şekilde mi açmak mantıklı, yoksa her gelenden e, biriktirebildiğimiz kadar üç yüz üç yüz elli bin G P'lik açmak mantıklı. Onu değerlendirip karar vereceğim. E, sizler de Box Draw'dan efsane bulan var mı? Etkinliklerden kimleri buldunuz? Yazın bakalım arkadaşlar. Bir sonraki PES iki bin on dokuz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.